Değerli takipçilerimiz merhabalar. Bugün Ankara emlak piyasasını konuşacağız. Turyap İncek temsilcisi Ceren Hanım'la beraberiz. Öncelikle merhabalar Ceren Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Neşe Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Bugün Ankara emlak piyasasını konuşacağız sizinle.
Aynen.
Ankara son yıllarda gayrimenkul piyasasında önemli bir hareketlilik yaşıyor. Bu anlamda yatırımcıların ve kiracıların yoğun ilgisini çeken kentte hızla gelişen bölgeler ve fiyat artışları dikkat çekiyor. Şimdi bu anlamda ben direkt soruma geçmek istiyorum. Ankara'da en hızlı değer kazanan bölgeler hangileridir? E, Bu sorumu cevaplarsanız memnun olurum.
Tabii ki. Eee, şimdi Ankara'da ilçe bazında en hızlı, eee, değer artışı, eee, yaşayan ilçeler, eee, Çankaya, Gölbaşı ve, eee, Kahramankazan geliyor. Eee, yaşadığımız pandemi süreci, eee, aile yaşantı biçimini değiştirmiş ve iş hayatında da birçok kurumsal firmaya, eee, artık home office'te çalışabileceğini göstermiştir. Eee, bunun peşine maalesef yaşadığımız deprem de Ankara'ya çok yoğun bir göçü, eee, meydana getirdi. Eee, Ankara toplamda yirmi beş ilçeli bir şehir ve son dönemde bu yirmi beş ilçenin hepsinde de biz ayrı ayrı büyüme gözlemliyoruz. Eee, ancak şehir, eee, daha çok batı ve güneye doğru, eee, büyüme hızı daha çok artış gösteriyor. Eee, doğu tarafına da büyüme hızı, ımm, yine, eee, büyük ölçüde bir artış göstermekte. Eee, artık, eee, memur şehri olan Ankara algısını son beş yılda değiştirdi. Eee, onun haricinde
Artı öğrenciler eklendi diye biliyorum.
Efendim?
Öğrenci şehri olarak da lanse ediliyor artık.
Evet, evet, kesinlikle doğru. Artı bu savunma sanayindeki, eee, gelişmelerin de yansımasıyla Ankara'da çok büyük bir, eee, hani, savunma sanayi, eee, firmaları, İstanbul genel merkezli firmalar bile Ankara'ya genel merkezlerini taşımış durumdalar. Eee, Ankara düzenli bir şehir olduğu için de, eee, şehir bölge planlama daha ş-, şanslı konumda. Eee, modern ve teknolojik binaların yanı sıra, eee, sosyal donatılı, bünyesinde alışveriş merkezinin bulundurduğu, eee, çok, eee, hani konsept siteler hızla, eee, çoğalmaya başlamış durumda. Bu da, eee, İstanbul yolu, Eskişehir yolu, Konya yolu ve, eee, havalimanı yolunda çevresinde ve, eee, yakın semtlerinde çok yoğun proje, eee, artışlarına, eee, sebep oldu bu süreç.
Eee, yüksek gelirli, eee, kesimler daha çok Çankaya'da Beytepe, Bilkent, <clears throat> Beysukent, Alacaatlı Yaşamkent ve Oran mahallelerini tercih ederken, eee, Gölbaşı'nda Taşpınar, İncek, Tulumtaş, eee, bölgelerini ve Hacılar mahallelerini tercih ediyorlar. Dar gelirli grup ise, eee, Etimesgut'ta, eee, Eryaman, Susuz, Bağlıca, Yapracık mahallelerini tercih ederken, eee, işte Yeni Mahalle'de Yeni Batı, eee, ve İnönü Mahallesi yeni yerleşim yerleri, Keçiören'de Ovacık ve Yayla, Pursaklar'da Saray mahalleleri şu an talep gören bölgeler. Düşük gelirlilerde ise, eee, Sincan'da Saraycık Mahallesi, eee, yeniden komple bir oluşum içerisinde. Mamak'ta da Ege ve Akşemsettin mahalleleri, eee, şu an yeni proje anlamında gözde semtlerden. Eee, eğer ortalamalara bakacak olursak da son bir yılda Ankara'da yüzde otuz üç, eee, bir, eee, fiyat artışı gözlemlenmiştir satılık konut, ııı, rakamlarında. Eee, ortalama metrekare birim fiyatımız ise, eee, yirmi sekiz bin lira, eee, olmakta ve amortisman süresi de on üç yıldır. Eee, ama ilçe bazlı, ilçe ve mahalle bazlı, eee, metrekare birim fiyatlarını baz aldığımızda da Gölbaşı'nı metrekare birim fiyatını elli bin T L'ye, eee, çıktığını, Çankaya'nın kırk bir bin beş yüze, Yeni Mahalle'nin otuz üç bin liraya, eee, Etimesgut'ta otuz bin beş yüz, eee, Sincan'da yirmi iki bin ve Kahramankazan'da da, eee, yirmi bir bin beş yüz olduğunu, eee, görüyoruz.
Özellikle e, başkent Ankara'nın bazı bölgeleri e, rağbet gör, gören e, yatırımcıların gözdesi haline gelmiş bölgeler. E, bu anlamda ulaşım ve altyapı projeleriyle değer, değer kazanan noktaları biraz e, ele şöyle biraz yatırım fırsatları daha doğrusu sunan bölgeleri değerlendirmenizi istiyorum bu noktada.
Hı hı.
En hızlı değer kazanan bölgeler hangi bölgeler? Bunlara da yer verirseniz çok memnun olurum.
Hı hı. Şimdi, eee, ana arterlerdeki Eskişehir yolu, eee, İstanbul yolu, eee, Konya yolu ve havaalanı yolu, eee, bu noktada, eee, şu an en hızlı, eee, değer gören bölgeler. Hem konut bazında hem arsa bazında hem de ticari sektörel bazda, eee, şu an, eee, en çok talep gören ve en hızlı değer artışı sağlayan yerler.
Peki büyük şehirlerde kiralık konut fiyatlarının arttığını sıkça görüyoruz. Ankara'da da bu, söz, bu durum söz konusu. Özellikle son e, gelişmelerden sonra. Ee, Ankara'da bu yükselişten etkilenmiş durumda. Ee, peki son bir yılda kiralık fiyatlar ne kadar oldu ee, ve bu artışların nedenleri neler? Ee, bunlara da cevap verirseniz memnun olurum.
Hı hı. Şimdi Ankara'da son bir yılda kiralık konut, ııı, artışında yüzde kırk sekiz nokta seksen altı olarak gözlemliyoruz. Eee, burada da ortalama, eee, kira bedelini yirmi üç bin lira diyebiliriz. Eee, Ankara'nın, eee, bu kadar had safhada artışı pandemi süreci, eee, maalesef hepimizi, eee, ve yaşanan deprem süreci, eee, arz ve talep dengesini çok ciddi oranda sarsmıştır. Eee, ve <clears throat> peşinden de yüksek enflasyon süreciyle biz emlak sektöründekilerin bile, eee, hani, sürece müdahil olamadığımız, ııı, durumlar içerisindeyiz. Eee, bu artış hızı şu an son bir senede yavaşlasa da, eee, maalesef, eee, ekonomideki dengesizlikler, eee, piyasalardaki güvens-, güvensiz piyasalar, eee, bu sürecin bu şekilde, eee, devam edeceğini gösteriyor. Eee, inşaat yapım maliyetlerindeki artışla da yeni konut stoğunun, eee, yavaşladığını görüyoruz ve, eee, enflasyona karşı hani, eee, ko-, kendini koruma tedbiri olarak, eee, alınması, eee, kor-, bu koruma tedbirleri, <clears throat> döviz kurlarındaki bu dengesizlikler, eee, ve tabii ki Ankara'nın, eee, çok yoğun bir, eee, göç alması da fiyat artışlarına, eee, sebebiyet vermiştir.
Bir de son zamanlarda arsaya talep çok arttı. E, bu anlamda siz Ankara'da özellikle hangi bölgeleri tavsiye edersiniz? Arsa alırken özellikle nelere dikkat edilmeli? Yatırımcılara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Hı hı. Eee, gayrimenkul yatırımının en başında, eee, arsa ve arazi yatırımı geliyor. Eee, ama maalesef en çok hata da, eee, burada yapılıyor. Eee, arsa ve arazi satın alırken mutlaka, eee, bölgenin, eee, gelişmesine, bölgenin gelişim hızına, imar planına, plan notlarına, eee, hisseli olup olmadığına, hisseliyse hissedar sayısına, eee, tüm bu detayları, eee, ilgili belediye ve tapu müdürlüklerinden çok rahat öğrenebilirler. Eee, onun haricinde yol, ııı, işte altyapı, üst yapı, işte metro hatları, eee, gibi, eee, detaylara da, eee, Hani, araştırırlarsa, ııı, ve yatırımlarını buna göre yaparlarsa, eee, çok daha sağlam bir arsa yatırımı, arsa arazi yatırımı yapmış olurlar. Eee, eğer, eee, şu an en talep gören bölgeleri de, eee, şöyle söyleyebiliriz: İmarlı, imarsız, eee, yine Eskişehir yolundan Temelli bölgesine kadar olan, eee, Eskişehir yolu aksında sağlı sollu ve çevresindeki, eee, bölgeler Yapracık, Dodurga, Ballıkuyumcu, eee, bunlara örnek verilebilir.
Teşekkürler.
İstanbul yolunda da Kazansaray bölgesinde ticari parseller, eee, şu an, eee, yüksek oranda talep görüyor. Yine, eee, Gölbaşı Yine Gölbaşı da, eee, Taşpınar, İncek, Kızılcaşar bölgeleri, eee, hem konut hem ticari hem villa parselleri arsa olarak da talep görmekte.
Teşekkürler. İmar, imar durumu ne, ne aşamada o bölgede?
Eee, bu bölgede kısmen, eee, kısım kısım, hani, bölgeler kendi içerisinde, hani, eee, üçe dörde ayrılmış mahalleler var. Eee, işte, yavaş yavaş, eee, açılıyor. Eee, Gölbaşı'nda toplam, eee, elli altı tane mahalle var. Eee, her bir mahallenin de bir kısmı, kısım kısım imara açılmış durumda. Eee, her geçen gün de tabii <coughs> şehir bölge planlama, eee, ona göre, eee, çalışmasını yapıp imara, eee, açımını gerçekleştiriyor.
Teşekkürler. E, artan nüfus ve yetersiz projeler konut piyasasında dengesizlik yaratıyor. E, şimdi bu durum hem fiyatları yükseltiyor hem de kiralık daire e, bulmayı zorlaştırıyor baktığımız zaman.
<unintelligible>
Peki Ankara'da arz talep dengesi nasıl e, şekilleniyor bu anlamda?
Hı hı. Şimdi, eee, aslında arz talep dengesinde şu an, eee, çok ciddi bir, eee, uçurum söz konusu değil. Eee, geçtiğim yani bu sene geçtiğimiz senelere göre konut stoğunda biraz artış, eee, olsa da, eee, tamamen talebi karşılıyor diyemeyiz. Eee, ama geçtiğimiz son, eee, üç sene, beş seneye kadar, eee, yine, eee, şu an konut stoğumuz daha iyi durumda. Eee, ancak tabii ki şu an biliyorsunuz alım gücü de çok sınırlı. Eee, yani şu an aslına bakarsanız alım gücü açık olduğu takdirde konut stoğumuz, ııı, gerilerdeyiz.
Evet.
Eee, ama şu an çok büyük bir, eee, dengesizlik yok gibi gözüküyor. Eee, konut projelerinin artması da, ııı, her yönüyle tabii ki, eee, bölgeyi hem fiziki açıdan geliştirmesinin yanı sıra, eee, diğer iş kollarını da, ticareti diğer iş kollarını da harekete geçiriyor. Eee, yani burada nakliyecisinden perdecisine varana kadar, eee, tüm sektörler kalkınmış oluyor.
Evet, her her sektörü etkiliyor bu anlamda.
<unintelligible> Aynen.
E, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum ben. E,
Ben teşekkür ederim.